Sohbet serimizden merhabalar. Bu sohbet serimizde günümüzün en çok konuşulan konularından biri siber güvenliği konuşacağız. Biliyorsunuz teknoloji hızlı bir şekilde evriliyor. Her alanımızda artık teknoloji var. Görüyorsunuz her tarafımız mobil cihazlarla dolu. I O T cihazlarla dolu. Şu bulunduğumuz odada bile bir sürü cihaz var ve hepsi internete bağlı. Dolayısıyla da artık güvenlik olmazsa olmaz. Kurumlar açısından, bireyler açısından güvenlik olmazsa olmaz. Bugünkü konuğumuz da N S C'nin C I S O'su Cuma Bey. Cuma Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız öncelikle?
Gayet iyiyim. Umarım siz de öylesinizdir.
İyiyiz bizler de. Ee, girizgahı doğru yaptım, öyle değil mi? Gerçekten de uçtan uca dijitalleştik artık.
Gayet iyi, sıkıntı yok.
Dolayısıyla da artık siber güvenliği her alanda hissetmemiz lazım. Dolayısıyla güvende hissetmemiz gerekiyor kendimizi. Cep telefonumuzdan akıllı saatimize, hatta belki bu şey yaka mikrofonları bile bir şekilde internete bağlı, yarın bir gün bunlardan bile bir tehdit olabilir. Dolayısıyla siber güvenlikte değişen bir trend var. Eskiden bakıldığında bilgisayarımıza antivirüs kuruyorduk. Eski dediğimde böyle seksenler falan. O Çernobil virüslerinin vesairenin çok yoğun oldu.
Hatırlıyor musunuz o dönemleri?
Tabi hatırlamaz mıyım canım, onların mağdurlarından biri olarak.
<laughs>
Veya o eski meşhur işte Excel'de, Word'de yazılan makro virüsleri yayılırdı. Onların zamanında antivirüslerle, daha sonra işte malware tespit eden yazılımlarla, en sonunda da böyle firewall vesaire küçük ofislerden bahsediyorum, kurarak durumu idare ediyorduk. Ama şimdi çok ciddi bir dönüşüm var. Şöyle bir geçmişten günümüze neler oldu bitti, biraz sizden alabilir miyiz?
Şimdi her şeyden önce kompleks bir hale dönüştü her şey.
Hı hı.
Çünkü eskiden atak yüzeyleri çok daha dardı. Şimdi her şey bir siber saldırının parçası olmak için aday. Neyi kastediyorum? Demin bahsettiğiniz cep telefonunuz, yaka mikrofonunuz, evinizde almış olduğunuz termostata taktığınız akıllı cihazlarınız, süpürgeniz, akıllı süpürgeleriniz veya internete bağlanan I P adresi olan her cihaz artık bir atak yüzeyi olarak karşımıza çıkıyor.
Evet.
Bir de eskiden şu vardı, bir firmaya bir saldırı olduğu zaman bu bir motivasyon aracı olarak kullanılırdı. Yani saldırı yapan kişi zarar verdikten sonra bir ekran görüntüsü alırdı. Evet ben buradayım işte Ali was here derdi.
Hmm. Kişisel şöhret.
Keş, kesinlikle bir e, bir tatmin aracıydı biraz.
Evet. Evet, evet, evet.
seksen geliyoruz doksan ve iki binli yıllara yaklaşırken eğilim buydu.
Evet, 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 evet.
Ama şimdi özellikle pandemiden sonra denklem tamamen çöktü. Artık tek bir amaç var. Para kazanmak.
Hmm.
Yani bugün bir saldırgan bir firmaya, bir kuruma ya da bir bireye saldırdığında ya da buna karar verdiğinde temel motivasyonu şu: ben buradan nasıl gelir elde edebilirim? Bunun için çabalıyor, bunun için gayret gösteriyor. Bu yüzden sızmış olduğu sistemlerde eğer sıkıntı varsa sistemin yaşayabilmesi için bu sıkıntıyı bile gideriyor. Orada kalıcı olmaya çalışıyor.
Hı hı.
İlk hedeflediği şey ne? İşe yarar, paraya dönüştürebileceği ne var? Sizin kişisel verileriniz, sizin finans verileriniz, sizin ticari verileriniz, bunları alabildiği kadar almaya çalışıyor.
Bir de itibarınız öyle değil mi? O da bir masanın üstünde şey olarak pazarlık payı olarak duruyor.
İtibar saldırısı işin kesin o kesinlikle kesinlikle yüzde yüz katılıyorum ama K, KVKK ile birlikte bu biraz farklı bir noktaya doğru evrildi.
Hı hı hı.
Biraz ondan da bahsetmeye çalışacağım.
Hı hı.
Ama bu saldırı yapan kişinin eğer hiçbir şey yoksa, yani elinde sizinle ilgili paraya dönüştürebileceği hiçbir şey yoksa yaptığı bir şey var. O çok tehlikeli artık. Size gerekli araçları yüklüyor ve sizden dijital parayla ilgili olarak madencilik operasyonu yapıyor. Yani siz e, kurumunuzun kaynaklarını kullanıyor ve orada Bitcoin veya benzeri coinleri kazmaya başlıyor.
Hmm. Hmm. Hmm.
Siz günün sonunda şunu hissediyorsunuz. Evet, bir yavaşlık var diyorsunuz. M R T G grafiklerinize bakıyorsunuz, internet trafiğinize bakıyorsunuz, her şey normal. Anomali yok ama bir gerçek var, her şey yavaş.
Hmm.
Aha yavaş. İşlemciler sürekli olarak yoruluyor, sürekli olarak yüzde yüz veya yakın bir segmentte çalışmaya başlıyor. Bu yüzden para motivasyonu çok önemli. Günümüz dünyasının en tehditkar kısmı bu artık.
Hmm.
Çünkü artık herkes buradan bir gelir elde etmek istiyor. Bu pandemi sonrası dünyada inanılmaz bir trend oldu.
Peki şimdi biraz hani şeye de gireceğiz. Hani bu anomalileri nasıl tespit edebiliriz, ne yapabiliriz, ne edebiliriz gireceğiz ama yine saldırı tarafından devam edelim önce.
Tamam.
Şimdi biz daha öncesinde mesela ne bileyim işte böyle iki binlerin sonlarına, yani iki bin onlarda vesairede işte sosyal mühendislik diyorduk işte. Hani artık doğrudan size saldırmıyorlar, brute force attack falan da kullanmıyorlar da işte ne bileyim asistanınız üzerinden giriyorlar. İşte eşinize böyle bir işte hediye fırsatı gibi bir mail gönderiyorlar. Oradan hani sizin başka bilgilerinize ulaş. Yani size yakın cihazları ele geçirmeye çalışıyorlar falan filan gibi. Farklı farklı yöntemleri anlatıyorduk. Bunları yazıyorduk. Şimdi yapay zeka geldi.
Çok doğru.
Şimdi çok daha akıllı bir şey var. Tool var. Ee, bu generatif A I'da e, denemeler yapılmış. İşte bana bir malware yaz diyor. İşte e, ilk önce diyor ki malware ama deneme amaçlı yapacağız. Hani laboratuvarda kullanacağız falan diyor.
Dolaşıp çevresinden dolaşıp yazdırabiliyorsunuz.
Aa o zaman öyle mi o zaman diyor, e, harika bir malware yazıyor falan böyle. Daha da önemlisi phishing attack'leri saldırılarında böyle hani eskiden e, yoğun bir şeyler gönderilirdi ya, artık kişiye özel şeyler gönderebilir yapay zeka algoritmaları varmış.
Çok doğru.
Yapay zeka saldırı dozunu, türünü, yöntemlerini nasıl değiştiriyor?
O kişiye ait nasıl gönderiliyor biliyor musunuz?
Hı.
Hani firmalar e, veri sızıntısına maruz kaldıklarında o kritik dataları hep dışarıya sızdırıyorlar ya.
Evet.
Bunlar deep web ve derin web ya da black market dediğimiz ortamlarda satılıyor.
Hı hı.
İşte A firmasının yirmi bin kullanıcı bilgileri sızdırıldı. Biz günün sonunda bu haberi duyduğumuzda hep şunu diyoruz.
Hı hı.
Bana ne? Yani hani benim ne olabilir ki?
Hı
Benim adım, soyadım, ev adresim, telefon numaram ne kadar önemli olabilir ki diye düşünüyorsunuz.
hı hı
İşte bu noktada işin içine biraz daha karmaşık sosyal mühendislik teknikleri devreye giriyor. Nedeni şu, kişiye odaklı olması biraz oradan. Çünkü kişiyle ilgili daha fazla bilgiye sahip olabiliyorsun sızdırılan bilgilerden ve odaklı saldırı yapılabiliyor.
hı.
Doğrudan o sosyal mühendislik tekniği seninle ilgili. Gelen metnin içerisinde senin çocuklarının ismi geçebilir, senin eşinin ismi geçebilir ya da senin duygu dünyanla ilgili hassas olduğun bir konu ile ilgili seni manipüle etmeye çalışabilirler.
Hı
Tüm bunların hepsini, yani bu big data var ortamda, sızılmış birçok data var. Aynı zamanda bizim kendi ihtiyacımız ve isteğimizle verdiğimiz sosyal mühendisliği bir kenara bırakalım, sosyal medyaya yaydığımız datalar var. Evet, çocuğumla doğum günü fotoğraf çekiyorum. İşte anne kızlık soyadı gidip dayısının Facebook sayfasından öğrenebiliyor. En basitinden. Yani bizim eskiden zor ulaştığımız veriler şu an sızılmış datalar dahil olmak üzere internette var. Değişik mecralarda var. Yapay zeka teknolojileriyle bu datalar, yani big data içerisinden seninle ilgili sofik, sofistike çok özel bir veriyi çekip, cımbızla çekip sosyal mühendislik tekniği olarak kullanabilirsiniz. Konu açılmışken bahsetmek istiyorum. Yapay zeka ve yapay zeka destekli bazı teknolojiler ki benim özellikle yöneltmek istediğim deepfake teknolojisi inanılmaz bir boyuta evrildi şu anda.
hı hı hı. Hı.
Dijital olarak bir insanın hem görüntüsünü hem sesini taklit edebiliyorsunuz. Bakın GitHub'a gidin, e, sesle, voice ile ilgili, klonlama ile ilgili projelere bakın.
Evet evet.
Özellikle bir tanesi, isim vermeyeceğim.
Hı hı.
Şeytanın aklına karpuz kabuğunu <laughs> sokmamak için.
Evet.
Herhangi bir insanın ses desenini beş saniyelik bir datayla kopyalayabiliyor.
Hı hı. Evet evet evet.
Bu şu anlama geliyor. Ben sizi arıyorum.
Şu andaki sohbetimizi birisi alsa, değil mi?
Kesinlikle. Çok rahat bir şekilde sizi ve beni taklit edebilir.
Evet.
Görüntü olarak da taklit edebilir, ses olarak da taklit edebilir.
Hı
Tehlikeli olan kısmı şu. Siz bir finans departmanında çalıştığınızı düşünün. Sizi patronunuz arıyor. Telefona bakıyorsunuz, patronun numarası. Aa, çok rahat bir şekilde bugünkü voice teknolojisiyle bunu yapmak, Caller I D ile oynamak mümkün.
hı. Hı hı hı.
Daha kötüsünü vereyim, yaşanmış bir örneği vereyim. Yani yakın çevremde yaşanmış bir öğren. Ee, kızımı arıyorlar. Arayan Ataşehir Emniyet Müdürlüğü. Cep numarası.
Hı hı. Hı
Konu bana intikal ediyor. Bakıyorum, numaraya bakıyorum. Gerçekten arıyorum, geri arıyorum yani. Ataşehir Emniyet Müdürlüğü santrali çıkıyor. E, aramışsınız diyorum. Burada birçok insan var. Herhangi biri aramış olabilir diyor. Bakın, herhangi bir numarayı taklit ederek birini oradan arıyormuş gibi arayabilirsiniz.
hı.
Sonra kapatırsınız. Siz merak edip ona geri döndüğünüzde o bilgiyi doğrulamış olursunuz. Evet, burası falan Emniyet Müdürlüğü.
Hı.
Ardından bir süre sonra aynı numaradan tekrar arayıp manipülasyonu yaparsınız. Çünkü buna inanırsınız. Doğrulamayı yapmışsınız.
Ve arayan kişi herhangi birinin, deminki finans manipülasyonuna gelelim. Sizi patronunuz arıyor. Arayan patronun numarası. Hatta daha ileri gideyim, görüntülü arıyor.
Hı.
Arayan patron. Birebir görüntü aynı. Konuşuyor, ses de birebir aynı. Ve size bir yere E F T yapmanızı acil bir şekilde talep ediyor. Ne yaparsınız? Ben söyleyeyim, yaparsınız.
Yaparız. Evet.
Zerre kadar düşünmezsiniz.
Evet.
Yani bu yüzden günümüz dünyasında özellikle deepfake ve yapay zeka teknolojileriyle birlikte yeni bir siber riskin alanı açıldı. Sektör daha da farklılaştı ve böyle bir manipülasyon, finans manipülasyonunun, tehdidin ve diğer olasılıkların artma ihtimali yükseldi ve geleceğin yeni nesil siber saldırıları artık bunlar olacak.
Hı hı.
Ve burada en kritik olan kısımsa çocuklar. Yetişkinleri bir noktada kandırmak biraz zor olabiliyor. Çünkü yetişkin bir insan şöyle düşünebiliyor. Hayatın doğal akışına biraz ters olan bir talepte bir şüpheye düşebiliyor. Ya evet, benden para istiyor ama bir tuhaflık var.
Hı hı.
Yani bunu yapmaması gerekir deyip bir doğrulama yapabilir. Ama çocuklarda böyle bir dürtü yok. Ve özellikle o sızılan hassas verileri çocuklarla kullanıp yapay zeka teknolojisini de devreye soktuğunuz zaman Allah korusun çok tehlikeli noktalara varılabiliyor.
Evet, evet, evet. Peki. O zaman biraz şimdi bu çok korkuttuk <laughs> izleyicilerimizi.
Yok, amaç korkutmak değildi.
Evet, evet.
Sadece sohbet ediyoruz.
Yani birazcık şeye girelim. Artık bu işin çözümleri noktasında neler var, neler yok onlara girelim. Şimdi kurumlar özellikle e, şirketler e, her an tetikte olmak zorundalar.
Doğru.
Dolayısıyla da hani bunu ya içerideki bir kaynaktan yapmak zorundalar ya da işte dışarıdan almak zorundalar ki bunlar da S O C Center'lar diyoruz. Ee, orada hani fayda, zarar ve yaptığı zarar değil ama fayda maliyet belki o konuda biraz giriş yapabiliriz. Bir yandan da tam olarak hani bir S O C'nin tanımını yapalım önce istersen.
Şimdi klasik kavramların dışına çıkalım. Çünkü onları herkes yapıyor.
Hı hı.
Hani olayı algılayabilmek için ben farklı bir örnek vermek istiyorum.
Hı hı. Tabii.
Şu an biz buradayız.
Hı hı.
Birisi bize bir taş atıyor.
Hı hı.
Şimdi bir, taşı bana kim atıyor? Ve ben taşı bana atan kişiyi görmüyorum.
Hı hı.
Taş bana nereden geliyor? Ve en önemlisi taş bana ne zaman gelecek? Siber dünyayı düşünelim şimdi bu örnekte.
Hı hı. Hı hı.
Siz internette öyle ya da böyle birçok tehdite maruz kalıyorsunuz.
Hı hı.
Farkında olarak veya olmayarak. Yaptığınız iş itibariyle olabilir, rakipleriniz itibariyle olabilir. Her şeyi bir kenara bıraktım. Sadece bu işten gelir elde etmek isteyen biri kanalıyla bile böyle bir tehdide maruz kalabilirsiniz. S O C sistemleri sizin tüm güvenlik ürünlerinizi kendi kapsamına dahil ederek, demin ki taş örneğinde size kimin o an taş attığını söyler.
Hı.
Taşı daha yere çömelip eline aldığında o kişinin size taş atacağını anlar ve bu konuda taş size gelmeden bildirimde bulunur.
Hı.
Ve daha ileriye gideyim, S O A R ve diğer teknolojileri de kullanarak o kişiye size taşı atmadan araya girip taşı durdurabilir.
S O C bu anlamda çok önemli. Çünkü S O C, hatırlar mısınız? Biz çocukken oyunlar oynardık.
Hı hı.
Körebe ve bir gözcü vardı. Hani haber verirdi.
Hı hı.
Aslında günümüz dünyasının gözcüsü S O C dediğimiz teknolojiler. Sadece tek fark, siz kendinize ve odaklandığınız şeye bakabilirken S O C'ler hem size bakabiliyor, hem kurbanı görebiliyor, hem hedefi görebiliyor, hem, hem de saldırganı görebiliyor.
Hı.
Ve daha önemli bir nokta o da şu: S O C ile uğraşan kişiler ve bu hizmeti veren kurumlar sadece size bakmıyor. Sizin ve sizin gibi paralel ve paralel olmayan diğer kurumlara da baktığı için tüm atak yüzeylerine hakimler.
Hı hı.
Bu yüzden yeni bir risk oluştuğunda o risk gerçekleşmeden size bu konuda bildirim ve uyarıda bulunabiliyorlar.
Hı.
Bu yüzden S O C'ler çok ama çok kritik.
Evet, bu çok değerli gerçekten de. Yani günün sonunda siz kendi kurumunuz içerisinde yaptığınız her iş izoledir. Yani izoleden kastım şu. Yani bir saldırı gerçekleştiğinde bir deneyim ve tecrübe elde edersiniz.
Doğru.
Dolayısıyla da ya zarar görmüşsünüzdür ya da savuşturmuşsunuzdur. Aa dersiniz ya bak işte iyi savuşturduk dersiniz ama o bilgi o kurum içerisinde kalır. Dolayısıyla da o esnada ya hemen yan komşunuzun belki savuşturduğu çok daha güçlü bir ataktan hiç haberiniz yok.
Çok doğru.
Yani bu tarz S O C Center'ların, bunu hemen not aldım çünkü onu da, e, bir know-how biriktirmesi ve koruduğu herkese bunu yayıyor olması gerçekten de değerli.
Burada S O C'leri kritik kılan bir nokta da şu: istihbarat.
Hı hı.
Yani bunun başarılı olabilmesi için bir olay gerçekleştiği anda zaten durum ya da bildirimde bulunmak ayrı, o cepte zaten, ama kritik olan olay gerçekleşmeden olayla ilgili dijital istihbarat alıp bu konuda bildirimde bulunmak. Sırf bunu yapabilmek için biz dört yıl kadar önce tehdit istihbaratında uzmanlaşmak için bu EcoCTI adını verdiğimiz bir ürün kodladık, geliştirdik.
Hı hı.
Ve şu an, evet, EcoCTI.
Eko. Hı hı.
Bu ürün Avus-, Avustralya'da, Macaristan'da, Hollanda'da, Azerbaycan'da ve Türkiye'de yoğun olarak kullanılıyor.
Bu yerli bir ürün.
V I P bir ürün.
Hı hı. Hı hı.
Ürünün sağladığı şey şu, bu demin bahsetmiş olduğum istihbarat verilerini taşıyor. Biz S O C'de de bu kendi geliştirdiğimiz istihbarat ürünüyle entegre çalıştığımız için birçok şeyi aslında gerçekleşmeden, gerçekleşme olasılığı olduğu andan itibaren görebiliyoruz.
Anladım.
Taş örneğine gelelim. Karşı mahallede çocuklar taş topluyor.
Hı
Ama oyun oynamak için değil. Çok farklı boyutlarda taş topluyorlar. Bu bir veridir.
hı.
Bu veriyi hizmet verdiğin başka şeylerle ilişkilendirirsen işte o mahalledeki, evet aynen öyle.
Hı. Karşıda bir hazırlık var. Dikkat et diyebiliriz.
Çünkü bir yere bir yığınak var.
Evet.
Bunun bir sonucu olacak.
Evet.
Bunu görmemek mümkün değil. Bakın, bilgi sahibi ne kadar çok olursanız iki konuda avantajınız oluyor. Bilginiz arttıkça Görme yarıçapınız artıyor.
Hı hı.
Ama bir şey daha oluyor. Kontrol yarıçapınız da artıyor.
Hı hı.
Yani gördüğünüz olayı sahip olduğunuz bilgi sayesinde kontrol etme yeteneği kazanıyorsunuz. Bu yüzden çok önemli.
Evet. Peki biraz böyle hızlanalım, toparlayalım. Şimdi ne yaptık? Ee, öncelikli olarak tehditleri geçmişten günümüze biraz tanıdık. Ardından yapay zeka destekli tehditlere baktık. S O C'yi konuştuk. Ama oldu ki başımıza bir iş geldi.
Umarım olmaz.
E, umarım olmaz. Yani günün sonunda kim saldırmış, ne zaman saldırmış, hangi hasarları vermiş, halen içeride mi, dışarıda mı? Bu da bir iş, öyle değil mi?
Olay müdahalesi, evet.
Evet. Olay müdahalesini biraz şey yapabilir miyiz?
Şimdi <clears throat> burada değişik teknolojiler var. Hani ben biraz gene kavramları kendi anlamlarının biraz ötesine taşıyıp hani örnek vermek için söyleyeceğim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi eskiden biz neye güvenirdik? Sadece antivirüs firmalarına güvenirdik, değil mi?
Hı hı.
Yani bilgisayarı kurdum, standart araçları yükledim, tanımları yaptım. Bir araç seti vardır, kit vardır. Hatta hatırlarlar bizim kadar eski olanlar. Bilgisayar dergileri bu kitleri yayınlardı. Araç setleri diye.
Aynen öyle. Evet.
Sürekli o işte WinZip'ten, WinRAR'dan başlardın, her şeyi kurardın.
Evet. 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 Evet.
En sonunda da bir antivirüs kurardın. Antivirüs kurduktan sonra dersin ki evet ben artık güvendeyim.
Hı hı.
Her şeyi antivirüs yapacak. Sonra artık kişisel firewall'lar, daha değişik teknolojiler çıktı. Günümüz dünyasında biz S O C'lerle ne dedik? Birçok olayı görüyoruz ama bunları, bu verileri bir yerlerden alıyoruz. Firmaların sahip oldukları S I E M teknolojileriyle alıyoruz bunu günün sonunda.
Hı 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 hı. Hı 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 hı. Hı hı.
Fakat bir noktadan sonra S I E M teknolojisiyle artık yetmez oldu. Çünkü S O C'ler de dahil olmak üzere bizim görmediğimiz kör bir nokta vardı. O noktada ne biliyor musunuz? Son kullanıcı, endpoint dediğimiz nokta.
Hı hı. Hı hı.
İşte bu kör noktaları yok etmek için çok güzel bir kavram ortaya çıktı. E D R teknolojileri gelişti.
Hı
Yani E D R teknolojileri aslında şu sorunun cevabını aradı. Ne oldu? Tam olarak ne oldu? Nasıl oldu?
hı.
Bakın sizi engellemiyor bu noktada. Sadece bir siber saldırıya maruz kaldınız. Tamam da bu saldırı tam olarak nasıl oldu? Nasıl gerçekleşti? Kim yaptı? Neyi amaçladı? Aynı saldırı kurum içerisinde başka kullanıcılarda da oldu mu? Organize bir şey miydi? Bireysel bir şey miydi? Bunların analizi olarak. Sonra antivirüs firmalarıyla E D R teknolojisini geliştiren firmalar bu kez kapışmaya başladılar. Çünkü günün sonunda son kullanıcı şunu demeye başladı. Ya ben antivirüs için bir uygulama kuruyorum.
Hı hı.
Yerel firewall için bir uygulama kuruyorum. Şimdi de E D R için bir uygulama kuruyorum. Her defasında tıpkı cep telefonlarındaki mobil uygulamalar gibi sayı artmaya başlıyor.
Hı hı.
E arttıkça yönetilebilirlik yüzey alanı dağılmaya başlıyor.
Hı hı.
Kontrol bitiyor. Bu kez dediler ki ya biz E D R teknolojisini zaten geliştirdik. O zaman bunun üzerine antivirüs, dahil olmak üzere yapay zeka ve derin öğrenme, makine öğrenme modüllerini de ekleyerek yeni teknolojileri harmanlayalım ve antivirüs ihtiyacını bir tarafta bertaraf edip tek agent'ta bunu yapalım. İşte orada X D R, extended edilmiş E D R teknolojileri ortaya çıktı.
Hı. Hı hı hı.
Sonra bu da yeterli olmamaya başladı. Ya biz son kullanıcıyı tamam manage ediyoruz ama gelelim ağımıza, ağda bir V LAN'dan diğer V LAN'a geçiş, networkler arasındaki geçiş, bu zararlı manipülasyonlar, bunları da görmemiz lazım. Ne dedik? Bilgi arttıkça kontrol yarıçapımız artacak.
Hı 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 hı.
Bu kez M D R teknolojileri doğdu. O da oradan geliyor.
Bu di- diğerinin başına habire bir harf gelecek herhalde.
Evet evet kesinlikle. Sonra ne oldu? Dediler ki ya işte X D R'ınız var, E D R'ınız var, M D R'ınız var ama seni bunu yönetecek ekibin yok.
Hı
Şimdi bunun için bir ekip kurman lazım. Firma şöyle düşünmeye başladı. Aman tanrım, bu işin sonu yok. O zaman orada dur dediler. Biz zaten S O C var.
hı hı.
Sen bu hizmeti bizim S O C'ye versene. Örnek veriyorum.
Hı hı.
Ha, işte adı M D R oldu. Manage edilebilen, management olan bir.
Hı
Bu teknolojiler bu noktaya doğru evrildi. Ama günün sonunda toparlayacak olursak bizim sektör biliyorsunuz var olan bir hizmeti biraz cilalandırıp farklı bir isim, farklı yeni bir şeymiş gibi sunmaya çok meyillidir.
hı. Hı hı. Evet.
Ama günün sonunda yaptığımız şey ne olursa olsun firmanın o dış kaynaklarını onun gözlüğünün değil daha farklı üst boyuttan bakmak ve aksiyon almak.
Hı hı hı.
Olay bu aslında. İşin matematiği bu yani.
Evet. Cuma Bey, çok teşekkür ediyorum. Yani şimdi çok konu başlığımız var.
Rica ederim.
Şimdi not aldım sürekli, soru soruyu açıyor. Bir başka programda onları saklayalım.
Son bir söz söylemek istiyorum izninizle.
Tabii.
Bakın, e, evrende bir kural var. Her yerde geçerli olan entropi denen bir olay var.
Hı hı. Termodinamik ben makineydi.
Harika. O zaman çok iyi bilirsiniz ki bir şey düzenden düzensizliğe doğru evrilir.
Hı hı. Hı hı.
Yani şuraya bir şey bırakın, hiç müdahale etmeyin. Zaman alacaktır ama er ya da geç bozulacaktır.
Hı hı.
Veri güvenliği de böyledir. Yani bir yatırım yaparsınız, yatırımı yaptığınız o T anında güvendesinizdir.
Hı hı.
Eğer yeni enerji, yeni girdi, yeni beslemelerle, yeni önlemlerle bunu sürekli olarak desteklemezseniz er ya da geç o güvensiz durum, güvenli durumdan güvensiz duruma geçeceksiniz.
Hı hı.
Yani entropi fiziksel dünyanın değil, dijital dünyanın da bir yasası.
Hı.
Buna lütfen dikkat.
Çok güzel bir benzetme, çok güzel bir analoji. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
Çok memnun ve mutlu oldum. Sağ olun.
Bir sonraki programı da iple çekiyoruz. Evet, Security Talks programının sonuna geldik. Bir başka programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.